Benden kaçma. Bu dört adamdan hangisi senin baban?
Babam beş yaşındayken süt almak için dışarı çıktı ve bir daha yüzünü hiç görmedim.
Doğru tahmin ederseniz on bin elmas kazanabilirsiniz.
Ya yanılıyorsam?
Kaçırırsanız hepiniz yasaklanacaksınız. İlk tur.
Kaç yaşındasınız?
otuz yaşında.
altmış beş yaşında.
otuz üç yaşında.
kırk dört yaşında.
Yaşlı adamı ortadan kaldıracağım. Dede yaşında. Ha ha ha.
Çok saygısızsın çocuk.
İkinci tur.
Minecraft seviyen kaç?
Çemik.
Pro!
Hacker.
Sakallı ve düşük gözlü olan sen, annem asla seninle çıkmaz. Elendin.
Annen gibisin, zayıf ve aptal.
Son tur.
Annemle nasıl tanıştın?
Nether'de bir partide biraz fazla içtik.
Beni bırakmamı istedi. Ben de arabama binmesine izin verdim. Diğer kısmı çocukların duymaması için.
Ha ha ha. İnanılmaz. Annem Ace'in babasını bile tanımıyor.
Cezal aldı.
Gerçek babanın kim olduğunu öğrenme zamanı. Knoxy.
Onunla tanışmak için çok bekledim.
Bu senin baban olduğundan emin misin?
Muhtemelen o, güneşin altında o özel biyolojik kılıçla fazla çalışmaktan daha koyu tenli olmuştur.
Gerçek Knoxy öne çıksın baba.
Oh, Ace'in babası mıymış?
Ece sahiplendi.
Sadece ailesini sevenler beğen tuşuna basacak.